Kar işaretlerin üstünü örtmüş. Öyle de bir sıkıntı var.
Çok zor.
Çok güzel.
Her gün söyleyemiyorum bunu. <laughs>
Yüzüm donuyor. Burnum dondu akıyor. <laughs> Ellerim buz tuttu. Hop. Düştü. <laughs> Bir bak ne kadar çıktık.
Bu ne ya? Bu kadar çok zor olmamalı.
O kadar çok başka başka yerlere bağladılar ki. İhbar için.
Merhabalar, kolay gelsin.
Şimdi de jandarmaya bağlıyorlar. Herkese merhaba. Üçüncü günün sabahından. Günaydın.
Dün gece şöyle bir yerdeydik. Önce şöyle bir alanı göstereyim. Kaldığımız yer. Şöyle bir yerdeydik hemen yolun kenarında. <coughs> Saatimiz kaç oldu? 8'e geldi ya da geçiyor olabilir. Geç kalktık çünkü gece doğru dürüst uyuyamadık. Çok soğuktu.
8.
Evet. Kalktık. Çadırı toplayamadık çünkü çadır <laughs> sırılsıklamdı. O çadırın biraz güneş çıkıp kurumasını bekledik. Her şeyimizi topladık ama. Şöyle kahvaltılıklarımız burada.
Kahvaltı yapamadık.
Dedik ki biraz yol alalım en azından. Saat de geç oldu çünkü çok da çıkış var bugün. Mola yerinde kahvaltımızı yaparız diye düşündük. Yola çıkıyoruz. Detayları konuşacağız. Yanımızda uyku tulumu falan var. Üşüdük diyoruz ama bunun detaylarını işte uyku tulumlarımız ne, hatta kamp battaniyemiz falan da var. Anlatırız. Çok soğuktu gece.
<laughs> Evet, tam da Tunç'un dediği gibi. Başladığımız noktadan, yani kamp kurduğumuz yerden itibaren yaklaşık 2 kilometre geldik. Burada hem su hem de daha geniş bir çadır alanı var.
Evet, bir sürü çadır kuracak yer var.
Aynen, bayağı geniş. Şurada da hemen su var.
En önemlisi o zaten.
Evet. Alan bayağı büyük. Kahvaltı zamanı. <laughs> Bu arada Wikiloc'a da kayıt yapıyoruz. Wikiloc'ta da Bir Rüya Bir Dünya olarak rotalarımızı takip edebilirsiniz. Hem kamp yerlerini hem de su olan yerleri mutlaka işaretliyor Tunç.
Tabii Likya yolunu yürürken 85 kiloydum. <laughs>
Şimdi kaç kilosun?
Yıl bilmem kaç milattan önce. Şimdi yola çıkmadan önce tartıldım. 107 kiloyum.
Ama ki çantan da çok ağır.
Yani çantam dar tabii de. Yani sadece kendi kilom olarak 22 kilo fazla taşıyorum. Bir damacana.
Hadi bakalım. Daha çıkış var. Bugün 1150 çıkacağız. Bir kısmını çıktık. Bugünkü çıkış da biraz sert. Önce çıkartıyor. Sonra indiriyor. Sonra tekrardan çıkartıyor. Patika ama güzel. Tam orman. Zemine de güvenemedim. Oo, dalların hepsi kırık. Bir tane daha var.
Mola noktası.
Mola noktası mı? Hakikaten karşılıklı otursaydık güzel olurdu. Burada yapı var. Böyle bir çadır mıdır bir şey.
Su da vardır belki.
Belki vardır, bakalım. Kapısı kilitli ama. Çıkışlar çıkışlar. Daha şu tepeye kadar yolumuz var. Devrilmiş ağaçları bulduk, oturduk işte. Afiyet olsun.
Güzel.
Bir bak ne kadar çıktık.
Bu ne ya?
Çok çıktık ya.
Hakikaten çok.
Şimdi dün Mahmut Dağı zirveye 1.1 kilometre kala biz inişe geçmiştik. Şu an Mahmut Dağı zirve şurada. Biz de yine bir süredir iniyoruz burada görüldüğü gibi. Şöyle söyleyeyim. Biz şu an 1209'dayız. Zaten 1300'de Mahmut Dağı zirve var. Yani 2 gündür Mahmut Dağı zirve yapıyoruz neredeyse. Mahmut Dağı'na çıkıyoruz, geliyoruz.
Şu an kaç rakımdayız dedin?
1209. Ve buradan çabuk geçmek lazım.
Aynen, burada yol akmış. Heyelan olmuş burada, Allah. Gel.
Ve çok büyük taşlar.
Evet. Şu taşa baksana.
Bir de itfaiye söylesek mi?
Aa evet. Bu normalde şu an bizi yol şeye çıkarttı. Orman yangın yoluna çıkarttı. Şöyle gösterelim. Yani belki de bunu bildirmek gerekiyordur. Bir yangın falan bir şey olduğunda çünkü şu an yol kapalı. Olmasın tabii de daha fazla artık ormanlarımız yanmasın.
Tamam, tabii ki. Tamam, bekliyorum, bir sorun değil.
Tunç şu anda ihbar araması yaptı. Bildirmek lazım böyle şeyleri de tabii. Aha derken şu taraftan da kayalar devriliyor. Şurada çok durmayalım. Biraz daha ilerleyelim Tunç.
O zaman ben şuranın bir fotoğrafını alayım.
Evet. Biz tam buradayken şu arkamızdan da kayalar devrildi. Ya kayalar dediğim şu anda işte taşlar düşüyor da. Yine de tehlikeli bir nokta. Yani heyelan bölgesi diyebiliriz. Zaten şu düşen taşın büyüklüğüne bakarsanız anlarsınız.
Alo. Telefon kapandı mı?
Çekiyor mu, kapandı mı?
Yok, açık.
Evet.
Mahmut Dağı zirve yakınlarında bir doğa yürüyüşündeyiz şu anda. Burada bir kültür rotası var, oraya yürüyoruz. Mahmut Dağı'nın çıkarken orman yolu olsa gerek burası, hani olası bir yangın durumunda bir heyelan olmuş. Yolda çok büyük kayalar var. Olası bir acil durumda buradan hiçbir şekilde araç geçemez. Onun bilgisini vermek istedim.
Yol kapanmış. Şimdi ilk başta kaçı aradık?
<laughs> Bu kadar çok bağlandım ki bu kadar çok zor olmamalı aslında.
O kadar çok başka başka yerlere bağladılar ki ihbar için.
Merhabalar, kolay gelsin.
Şimdi de jandarmaya bağlıyorlar. İhbarımızı gerçekleştiriyoruz. Böyle konumlarda, durumlarda mutlaka bulunduğunuz bölgenin jandarmasını, karayollarını, itfaiye ekiplerini haberdar edin.
Biz bir doğa yürüyüşündeyiz şu anda Kemalpaşa taraflarında. Mahmut Dağı zirvenin alt tarafından geçerken bir orman yolu var.
Çünkü dediğimiz gibi olası bir durumda bu araçların geçmesine engel olacaktır.
Bu orman yolunda heyelan olmuş ve çok büyük kayalar yola düşmüş. Ben fotoğraflarını da çektim.
Geri gelme Yılkı atlarını gördük gene. Bence onlar da meraklı. <laughs> Aa, tay var Tunç aralarında.
Daha çok çıkışımız var çünkü.
Suya giriyor mu? Galiba suya girecek. Evet. Su akmıyor. Muhtemelen bağlantısı falan kesilmiş olabilir. Bak. Su gelmiyor. Şimdi Bayramlı köyüne geldik. Bayramlara geldik. Ve buranın sorumlusu sağ olsun hemen çok tatlı bir abla. Bize çay ikram etti. Bu akşam burada kalacağız. Kaldığımız yeri birazdan çekeriz. Bir de abladan rica ettik. Menemen yapacak şimdi bize. Açsanız yaparım tabii dedi. Öyleyse <laughs> şimdi bize afiyet olsun. Görüşürüz. Nefes nefes bitmiş ama ben. <laughs> Ben yokum.
Çok zor.
Çok güzel.
Her gün söyleyemiyorum bunu. <laughs>
<laughs>
Biraz daha şey yapalım. Nasıl farkından da yanıp soracağım.
Şu kabakların güzelliğine bak.
Buğulu camların arkasında.
Bayram gibi bir mutluluk. <laughs> Bayramlar Köyü'ne geldik. Çok güzel akşam yemeğimizi yedik. Ardından da sağ olsun Selmi abla, yani buranın Bayramlar Köyü'nün muhtarı. Geldiğinizde kendisini arayın lütfen. Çünkü yürüyüşçüler için bu köy misafirhanesini açmış. 3 tane yatağın olduğu, hepsi tüm eşyalarında temiz olduğu bir yer sunuyor. Aynı zamanda banyo var. Banyoda sıcak su da mevcutmuş. Mesela şimdi yağmur başladı. Yarın sabah muhtemelen bitecek. Çadır kurma derdiyle uğraşmadık. Ya bir de o kadar düşünceli insanlar ki hava şu an soğuk dedi. Gitti bize soba da getirdi. Sağ olsun Selmiye abla girişte hemen mekanı. Aradığınız zaman önceden ararsanız yemek de yapıyormuş. Sabah kahvaltı da veriyor. Biz sabah kahvaltımızı da orada yapacağız. Yani böyle kültür rotalarında böyle güzel kültürlerin harmanlanması ve bize aktarılması çok güzel. Bu köyde de Bulgar kültürünü, hatta hala Bulgarca konuşmalarını bile duyabiliyorsunuz. Sabah sabah. Dördüncü günün sabahından günaydın. Bu güzel odadan ayrılıyoruz şimdi köy misafirhanesinden. Ve
Dün gece fırtına. <laughs> Hatta damların üstü kardı. Hala duruyor da. Böyle erimiş yine. Çıkalım.
evet,
Yola düşelim dedik. Bu kapıyı çeksem mi havalansam mı acaba biraz?
çekelim.
Bunu çekeyim mi?
Arkasında anahtar var. Evet, bize anahtar bıraktı. Sabaha karşı çok kuvvetli bir fırtına çıktı. Of, şu anda da fena esiyor. Yani dedi ya Tunç, böyle şimşekler çakıyor. Gök gürlüyor falan. Ay çıkamadım da. Şu anda da çok feci bir rüzgar var. Kahvaltımızı yapacağız. Ardından da yola düşeceğiz. Çok mu soğuk? Kaldığımız yer de burasıydı. Caminin hemen yanı. Şimdi Selmi ablanın yanına gidiyoruz. Tunç, ağaçlara bak, kar içinde. Tepeleri kar bağlamış. Biz şimdi niye oralara gidiyoruz? Sıcacık sobalı oda vardı ya. Ay. Ay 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 ay.
Burada uşak arıyor.
Vay.
Yok ya. Buraları dışarıdaydı.
Ay.
Ha şey mi? Kızılca şey mi bu?
İnşallah sonuna kadar gidersiniz.
Moral mi bu?
İnşallah. Altın mühre doğru gidiyoruz bakalım.
Burada mı Koray şimdi?
İnşallah.
Burada kaldı. Bunu kapadı. Benim balkonda kapattım ben onu.
Hakkı Beyler de burada başlamıştı.
Söyledi dedem, kaçak.
Aa, çok selam söylediler size. Dün akşam mesajlaştık.
Kaçak varmış senin. Kaçak. Ha. Sen bakayım benim de kaçak varmış. Hani burası 50'lik var ya ortada.
Bu da
Şimdi Selmi ablanın orada kahvaltımızı yaptık. Mühürlerimizi de bastırdık. Yola düştük.
Biraz kar var. İnanın tüm köylüler şaşkın. Bu mevsimde biz kar görmezdik dediler. Oo, dağlara bak ne kadar güzel gözüküyor ama. Hem kar var hem sis basmış. Hadi bakalım. Okulun arkasından rotaya girdik.
Çok yedik ama.
Evet, güzel kahvaltı yaptık.
Bu kadar yemek nasıl yürüyeceğim bilmiyorum.
<laughs> Hadi bakalım, aç batonları.
Ama pişman değilim. Aklım hala yemediklerimde.
Çok güzel. Çok güzeldi hakikaten. Bembeyaz olmuş orman. Çok güzel gözükmüyor mu?
Evet.
Soğuğu nasıl peki? <laughs>
Muhtemelen Nisan ayında 4 mevsimi yaşayacağız.
Evet.
Yoruldu.
Aynen. O zaman karlı kayın ormanında
Güne çıkışla başladık. Önümüzde bir varyant var. Şuraya çıkacağız.
tepeye çıkacağız.
Yani şöyle gidip şöyle bir varyant yaptıracak. Bu uzun varyantlar çıkışta fena değil.
Evet.
Biraz yumuşatıyor bu kadar.
Aynen. Ama bugün bir handikapımız var. Kar çok güzel. Çok soğuk değil. Hani böyle yumuşak bir hava var bugün ama kar işaretlerin üstünü örtmüş. Öyle de bir sıkıntı var.
Tozlu kalmamız lazım.
Evet.
Ayakkabının içine terliyor.
Şu an yüzüm donuyor. Burnum dondu akıyor. <laughs> Ellerim buz tuttu. Buz gibi.
Yükseldikçe soğuyor.
Yükseldikçe soğuyor. İyi misin?
İyi.
İyiyim ben.
İyiyim ben.
<laughs> Dediğin gibi yükseldikçe soğuyor.
Sola döneceğiz.
Sola mı?
Ne taraftan? Aşağıda bir patika var ama oraya mı indiriyor bilmiyorum. Galiba aşağı. Bu arada dağ yürüyüşleri yapıyorsanız bazı bitkileri öğrenmenizde fayda var. Mesela hangi bitkiler yenir? Çünkü yol boyunca Arap saçı gördüm, sarmaşık gördüm. Onun dışında dün oturduk, ah dedim ne kadar güzel bir koku geliyor. Bir baktım ayağımın altında yabani naneler var. Az önce de salep otlarını geçtik. Ama burada salep toplamak yasakmış. Ne kadardı cezası?
Çok.
Çok, 600 küsür milyar cezası varmış. Milyar milyon sen ne yaptın? Ama yine de doğa size her şeyi veriyor. Mesela ağzımızı ıslatalım. Nem nem nem. Susuzluğu gidermiyor ama en azından kar ağzımızı ıslatmakta yardımcı oluyor. Düşüyordum. Ah. Bakmak ister misin içine? Bakalım. Burası benim kalemmiş meğersem. Kaleme hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Bir mola?
Çok güzel oldu.
Bence de.
Manzara güzele benziyor şurada.
Manzara güzel dedi. Bir bakalım. Şimdi kamberlere doğru iniyoruz. 6. kilometrede su var. Biraz ileride de vardı. Tunç gene Wikiloc kayıt yapıyor.
Biz de fotokopunu çekelim. Hadi geç bakalım.
Hadi gidelim. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ağaç daha tehlikeli. Arkası yok. Buradan geçeceğim mecbur. Aa, tehlikeli. İncecik dağ. Senin olduğun yerden geçeceğim. Ah, burası biraz zorlu olacak.
Şurada bir fotokopan var. Ona karşı dans ettik, eğlendik. Sahibine selamlar olsun.
Yolun 10. kilometresinde Kamberler Köyü'ne geldik. Hemen şurası kahvehane, şurası cami.
Muhtarlığın altı mı?
Bu Kamberli dayı.
Muhtarlığın altı mı?
<laughs> Merhaba canım, nasılsın? Oy, sana kurban olsunlar, sen nasılsın? Bebişko. Canım bak bakayım bana, ne kadar güzelsin sen. Hii, aman oturup da sevdirirmiş kendini. Dur bakayım, burana pıtrak takılmış. Dur ben onu çıkartayım. Aman pıtrak olmuş. Dur. Kamberler Köyü'nde meydanda hemen bir kahve var. Biz de kahvelerimizi içtik. Böyle bir öğlen kahve keyfi yaptık. Şimdi kahvenin hemen çıkışında da şurada kaynak suyu var. Ücretsiz olarak buradan suyunuzu doldurabilirsiniz. Köyde market var, kahve var. Yola devam Yeni Kurudere'ye doğru. Suyumuzu da doldurduk. İstikametimiz Yeni Kurudere. 7 kilometrede yolumuz kaldı. Karlı ormanlardan çıktık artık. Biraz da rakım da aşağıya düştü. O yüzden güzel tatlı bir orman patikasından yürüyoruz. Bugünkü rotaya genel olarak aramızda konuştuğumuzda şey dedik. İlk 3 güne göre çok daha kolay bir rota. Yani o 2, yani 3 rotayla kıyaslandığında bugünkü rota biraz daha kolay. Ne dersin?
Evet, kesinlikle. Sadece mesafesinden dolayı orta.
Ha, mesafe olarak.
Aynen, mesafesinden dolayı.
Aynen. Şöyle biraz yolu da çekeyim. Hop. Islık öttür, bir ses geldi.
Şey kaçtı, taşlar düştü.
Kaçtı evet. Muhtemelen yabani bir hayvan. Köyde Kamberler'de şey dediler. Yani bu tarafta kurt ve domuz çok olur dediler. Şükür henüz bir şeyle karşılaşmadık. Ha, bir de burada kızıl tilki varmış. Ama hangi yabani hayvan olursa olsun ses duyunca zaten uzaklaşıyor. Sabah kahvaltıdan kalan yolluklar elimize aldık. Çünkü muhtemelen burada bir sürü var. Sürünün de kangalları var. Böyle köpek falan gördüğümüzde hani hayt hoyt yapmak yerine gel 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 böyle daha sevecen seslerle onlara sesleniyoruz. Yanımıza gelirlerse yemek falan vermeye çalışıyoruz. Çünkü kangal yani korumacı bir köpektir. Normal köpekler gibi değil.
Bir de yani hayvan görevini yapıyor. O yüzden batonlarımızı mesela kapattık. Hani elimizde yere falan vurmuyoruz. Hani sopa gibi algılayıp da tehdit olarak görmesin diye.
Neyse ki Kangal bizi çok umursamadı.
Yoksa yumurtadan mı verecektin?
<laughs> Yumurtamı ona verecektim. Çıkartmıştım zaten.
Hı hı.
Ben yemek zorunda kaldım şimdi, görüyor musun?
Ay mecburiyetten.
<laughs> Aynen.
Hop. Düştü. <laughs> Kayıttaydım. <laughs> Canım düşenin dostu olmazmış.
O zaman yuvarla aşağı doğru.
<laughs>
Nerede kaldık?
Nerede kaldık?
En son ben düşmüş müydüm? <laughs>
<laughs> Ya tam kayıttan çıktım bir daha düştün. <laughs> Keşke onda bir de yuvarlandım. <laughs> Ama bak sana dedim ki ben öne geçeyim. Yanlış patika seçiyorsun. Sonra ne yaptım? Domuz patikasından <laughs> yürüdüm. Ama domuz patikası daha belirgindi. Ne kadar kaldı dedin?
1,5-2 kilometre.
1,5-2 kilometre.
Bir de yerler ıslak ya, hani nemli. O yüzden şey, hani tutunmuyor. Ayakkabı baton da tutunmuyor.
Sen bir de domuz eşeğine bastın ondandır. Batonun kenarı çıkmış ya. O da senin.
<laughs> Batonumun sapı orada kalmış. Dibi orada kalmış.
Ay. Biraz dinlenelim sonra devam ederiz. Zaten saat de daha erken.
Evet, tabii ki.
1 kilometrelik yolumuz kaldı. 1,5-2 kilometre. Saatimiz 3. Çok iyi. Dördüncü damgalar gelecek. Bir su vereyim mi? İster misin?
Olur. Dördüncü damga.
Evet.
Oo. Birinci çinko.
Yo, 4 tane yapınca ne oluyordu?
Ne oldu?
Bingo değil miydi o?
Bingo mu?
Bilmiyorum ki. <laughs> Hiç kumarla işim olmaz.
Çinko, bingo.
Ha, çinko bingo. Hadi bakalım su vereyim ben. Ah, ayaklarım kalkmadı.
Kurudere'ye geldik. Ve bizi atam karşıladı. Of. Ne kadar güzel değil mi?
Direkt köyün girişinde.
Atatürk'le bir merhaba. Ay çok güzel, her tarafı boyamışlar böyle. Kediler, çiçekler. Tam gezilecek köy olmuş.
Köydeki evler daha eski.
Evet.
Kapılara bak.
Aynen, çok güzel ahşap kapılar var. Şuraya ağaçlar yapmışlar. Yeni Kurudere'ye geldik. Yaklaşık 17,5 kilometre. Şimdi bilgi noktasına gidiyoruz. Pasaportlarımıza mühür vurduracağız. Birazdan yine gün sonu alırız.
Market var bak, ekmek falan var.
Evet, market var. <laughs> Kalacak yeri de ayarlarsak süper. Şimdi Yeni Kurudere'ye geldik. Ama burada telefon falan çekmiyor. Sadece Turkcell çekiyormuş. Muhtarı bekliyoruz. Bize kalacak, kamp kurabileceğimiz bir yer gösterecek. Durumlar böyle.